Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin çok seveceği ve davet sofralarında sıkça tercih edebileceğiniz beşamel soslu mantarlı tavuk yemeği tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimizin yapımına öncelikle yedi yüz gram tavuk filetoyu ufak ufak doğramakla başlıyoruz. Tavukların tamamını hazırladıktan sonra uygun bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ilave ediyorum. Doğramış olduğum tavukları da tavanın içerisine aldıktan sonra tavukları pişirmeye başlıyorum. Yağ ve tava kızgın olduğu için ilk önce tavuklarımızı bu şekilde mühürlüyoruz. Gördüğünüz üzere kesinlikle suyunu salmıyor. İlk beş dakika boyunca tavuklar mühürlendikten sonra tavuklar suyunu salar salmaz kapağını kapatıyorum ve tavukları pişmeye bırakıyorum. Ocağın altını orta hararete alıyorum ve hızla diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Yemeğim için bir adet büyük boy soğanı küçük küçük yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Soğanların hemen ardından içleri güzelce temizlenmiş üç adet kapya biberi yine küp küp ve küçük küçük olacak şekilde doğramakla videoya devam ediyorum. Yemeğinizin içerisinde kullanacağınız sebzeleri tamamen damak zevkinize ve evinizdeki malzemelere göre ayarlayabilirsiniz. Kapya biberlerin hemen ardından üç dört adet de acı ve tatlı olmak üzere yeşil biber doğruyorum. Onları da küçük küçük doğramaya özen gösteriyorum. Evet, yeşil biberler de hazır. üç dört diş sarımsağı bu şekilde kesme tahtasının üzerinde kabuklarından ayırıyorum ve onları da ufak ufak olacak şekilde doğradıktan sonra hızlıca mantarların hazırlığına geçiyorum. Ben istediğim gibi bir kültür mantarı bulamadığım için ızgaralık mantar tercih ettim. Sizler bulabiliyorsanız kültür mantarı tercih ederseniz ya da kanlıca mantarı tercih ederseniz yemeğiniz daha da lezzetli olacaktır. Şimdi hızlıca yaklaşık yedi yüz gram kadar olan mantarların kabuğunu soyuyorum ve dışlarını iyice yıkadıktan sonra yine göz zevkime göre mantarları doğramaya devam ediyorum.
Evet, kullanacağım bütün sebzeleri istediğim gibi doğradıktan sonra hepsini bir kenara aldım ve şimdi pişmek üzere olan tavukları kontrol ediyorum. Tavuk suyunu çekmiş. Artık içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Sizler dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Lakin tavuğa lezzetlendirmek için burada hem baharat hem de tuz ilavesi yapacağım. Bir tatlı kaşığı tereyağının ardından bir dolu olacak şekilde çay kaşığı köri, bir silme çay kaşığı karabiber, bir silme çay kaşığı acı pul biber ilavesinden sonra damak tadıma göre tuz ilavesi yapıyorum ve tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra tavuklar biraz çıtır çıtır olana kadar, yani altı yedi dakika boyunca tavukları bu şekilde pişiriyorum. Tavuklar istediğim kadar piştiği an artık ocaktan almak üzereyken böyle bir tutam kadar kekik ilavesi yapıyorum. Herkes damak zevkine göre baharat ilavesini eksiltebilir, azaltabilir, beğenmediklerini içerisinden çıkartabilir. Şimdi gördüğünüz üzere kevgir yardımı ile pişirmiş olduğum tavukları başka bir kaba yağını süzdürerek aktarıyorum. Genelde tavuk yemeklerinde bu işlemi yaparım. Çünkü tavuklar çok fazla piştiğinde dağılıyorlar. O yüzden bunu engellemek için önce tavuğu pişirir ve tavuğu tavadan aldıktan sonra onun yağında sebzeleri sotelemeyi tercih ediyorum. Sizler dilerseniz hepsini birlikte de pişirebilirsiniz. Şimdi tavada kalan yağın içerisine iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum ve öncelikle doğramış olduğum soğanları tavaya ekliyorum. Soğanların acısı ve çiğ kokusu gidene kadar yaklaşık üç dakika boyunca soğanları terleterek bu şekilde pişiriyorum. Soğanların rengi değişip kokusu gittiği zaman da içerisine doğramış olduğum kapya biberleri ilave ediyorum. Ben genelde pişme süresine göre bu şekilde sırası ile sebzeleri ilave ederim ki yemeğin içerisinde kaybolmasınlar, hepsi tane tane görünsünler. iki üç dakika kadar kapya biberleri de soğanlarla birlikte pişirdim. Gördüğünüz üzere yağ rengini saldı ve rengi değişmeye başladı. Bu esnada mantarları tencereye ilave ediyorum ve doğramış olduğum sarımsakları da içerisine ilave edip mantarlar suyunu salıp tekrar çekmeye başlayana kadar pişiriyorum. Evet, mantarlar suyunu saldı ve gördüğünüz gibi bembeyazlar. Mantarları bu şekilde beş altı dakika pişiriyorum. Mantarlar yumuşamaya başlayıp artık pişmeye başladığında ve hafiften suyunu çekmeye başladığında artık içerisine salça ilavesi yapabilirim.
Evet, beş dakikanın sonunda mantarlar küçüldüler ve güzel bir şekilde neredeyse piştiler. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı biber ve domates salçasını ilave ettikten sonra bir kenarda spatula yardımıyla salçayı iyice açıyorum. Ben ev yapımı kendi salçamı kullandım. Sizler hazır salça kullanacaksanız bu salçayı daha öncesinde kapya biber ve soğanla iyice kavurmanız gerekiyor. Ben ev yapımı olduğu için kavurmayı tercih etmedim. Gördüğünüz üzere tavanın bir köşesinde salçayı iyice açtıktan sonra yemekle tamamen karıştırdım. Salça tamamen çözüldükten sonra artık yeşil biberleri tencereye ilave edebilirim. Ben, e, sebzeleri baharatlandırma gereği duymadım. Sadece biraz tuz ilavesi yaptım. Tabağa ilave etmiş olduğum baharatlar sebzenin tamamına yeterli geldi. Yeşil biber ilavesini yaptıktan iki dakika sonra artık içerisine iki üç adet olacak şekilde domates ilavesi yapabilirsiniz. Ben yazdan hazırlamış olduğum yemeklik domateslerimden ilave ettim. Varsa böyle hazır domatesiniz, o şekilde siz de kullanabilirsiniz yemeğinizde. Evet, tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra yeteri kadar tuzu da ilave ediyorum ve kapağını kapatıp yaklaşık beş altı dakika domates suyunu tamamen salana kadar bu şekilde sebzeleri pişiriyorum. Domatesleri çiğden konservelediğim için kesinlikle konserve tadı yoktu. Böyle saatlerce kaynatmaya gerek duymadım. beş dakika boyunca tüm sebzelerle domatesi de kaynattıktan sonra içerisine bir kenara almış olduğum, pişirmiş olduğum tavukları ilave ediyorum. Ve bir beş dakika kadar da bu şekilde hepsinin pişmesini sağlıyorum. Böylelikle tavuğun bütün aroması sebzelerle buluşacak ve tüm malzemelerin aromaları birbirine geçmiş olacak. Evet, beş dakika boyunca hep birlikte kaynayan malzemelerin artık altını kapatıyorum ve yemeğin fırın aşamasına geçiyorum. Evet, pişirmiş olduğum malzemeleri fırında kullanacağım borcam tepsinin içerisine aktarıyorum ve düz bir zemin elde ettikten sonra hızlıca beşamel sosun hazırlığına geçiyorum. Beşamel sos için üç yemek kaşığı dolusu unu tavanın içerisine aktarıyorum ve orta hararette sürekli olacak şekilde karıştırarak unun rengi dönüp kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Sürekli olacak şekilde beş dakika boyunca unu kavurdum ve gördüğünüz üzere rengi değişti. Şimdi içerisine dolu dolu bir tepeleme yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı ilavesi yapıyorum.
Tereyağı eriyene kadar yine hızlıca karıştırmaya devam ettim ve tereyağı eridi. Gördüğünüz üzere un içinde az geldi. Hemen içerisine iki yemek kaşığı olacak şekilde ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum ve unu bir iki dakika bu şekilde kavuruyorum. Evet, unu yeteri miktarda kaynattım. Şimdi bir sürahi yardımıyla bir litre sütü bir yerden tencereye ilave ediyorum ve bir yerden de hızlı hızlı karıştırarak unun topaklanmamasını sağlıyorum. Beşamel sosu çok hızlı kıvam alıyor. Lütfen sürekli karıştırmaya özen gösterin ve karıştırırken de damak zevkinize göre tuz ve karabiber ilavesini yapmayı ihmal etmeyin. Ben bir taraftan karıştırırken bir taraftan da içerisine bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde karabiber öğütüyorum. Beşamel sosun tuzunu da ilave ettikten sonra kıvam alana kadar sürekli karıştırıyorum. Beşamel sosu pişirirken yine orta hararette pişirmeyi tercih ettim. Lütfen yüksek hararette pişirmeyin. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde kıvamını aldı. Göz göz kaynayana kadar yine karıştırmaya devam ediyorum. Ta ki göz göz olup kaynamaya başladığında artık beşamel sosun altını kapatıyorum. Yemeğin üzerini kolayca kapatabilmek için beşamel sosu ısıya dayanıklı bir kabın içerisine aktardıktan sonra ince bir zemin halinde tamamen yemeğin üstünü örtecek şekilde döküyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına beşamel sosu örtmüş olduğum yemeği gönderiyorum ve beşamel sosun çiğliği gitmesi adına on beş dakika boyunca bu şekilde yemeği pişiriyorum. on beş dakikanın sonunda beşamel sosu yeteri miktarda lezzet olarak sebzelerin üzerine oturdu. Şimdi fırından çıkartıyorum ve damak tadıma ve imkanlarıma göre üzerini biraz kapatacak şekilde kaşar peyniri ilavesi yapıyorum. Kaşar peynirini de yemeğin üzerine ilave ettikten sonra artık fırına yolluyorum ve kaşar peynirleri tamamen kızarana kadar yemeği pişiriyorum. Evet, on beş dakikanın sonunda artık kaşar peynirleri de kızarmıştı ve yemeğin sosu da yemeğin üst bölümüne çıkmaya başlamıştı. Şimdi beşamel soslu tavuk yemeğini tezgaha alıyorum ve bir müddet dinlendirdikten sonra üzerine ince kıyılmış maydanoz ilavesi yapıyorum. Yemeği börek gibi dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Bizler sıcak sıcak tükettik. Sizler yaklaşık on dakika kadar beşamel sosun ve kaşarın oturmasını bekleyebilirsiniz. Hatta beklerseniz çok daha, e, kolay bir sunum ve çok daha kolay bir servis olacaktır sizler için. Hemen şimdi sizlerle hızlıca iç dokusuna bakıyorum ve doku testinden sonra sizlere veda etmek istiyorum.
Büyük küçük herkesin severek tüketebileceği, davet sofralarında da sıkça tercih edebileceğiniz bu kolay ve oldukça lezzetli yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.